Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Buyurun.
Al bunu hacı. Yüreğin nasıl geldi? Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Eyvallah.
İntikamını almayı nasip etsin.
O yüzden buradayım. Ali Ekber'i vuranların kim olduğunu bildiğinizi söyledi arkadaş.
Bunlar basit adamlar değil. Gerçi sen işin arkasında kim var öğrenmişsin. Buna rağmen üstüne gideceğim diyorsan hacı versin eşkallerini.
Benim bir bileğim var, bir de yüreğim. Onlara da yeter. Onların arkalarında kim varsa onlara da yeter. Merak etmeyin.
Hacı, getir eşkalleri. Yeğenim, yüreğinin bileğinin önüne taş koyma.
Bize bu iyiliği niye yapıyorsunuz? Karşılığında ne bekliyorsunuz?
Bak yeğen, ben sizin yaşınızdayken bir büyüğüm aynen bana böyle bir iyilik yaptı. Onu hayatım boyunca unutmadım. Hep büyüğüm bildim. Şimdi ben büyüdüm, vazifemi yapıyorum. Gerisi sizin tiniyetinize kalmış.
Biz bize yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmayız. Bedeli ne olursa olsun aynıyla cevap veririz.
Eyvallah.
Şimdi müsaade varsa alınacak bir intikamımız var.
Yolun açık olsun.
İlaçla yapabileceklerimizin sonuna geldik Güler Hanım. Maalesef istediğimiz gibi gitmedi tedavimiz. Ameliyatı denemek zorundayız.
Ameliyat son çare demiştiniz. Demek sona yaklaşıyoruz. Peki başarı şansımız ne kadar?
Pek yüksek değil ama tek şansımız bu. Onun için denemenizi öneririm.
Sen ne dersin Sema?
Ben sizin kararınızın ne olduğunu biliyorum Güler Hanım. İnanmadığınız bir ameliyat size fayda getirmeyecektir.
Tatar hiçbir şey bilmeyecek. Rutin tedavimiz devam ediyor. Yani her şey yolunda gidiyor.
Aman Güler Hanım, ben, ben bunu nasıl saklarım Ahmet Bey'den? Öğrenirse bedelini çok ağır ödetir bana.
Ben her şeyi ayarladım. Tatar siz söylemediğiniz sürece hiçbir şey bilmeyecek. Ama eğer siz söylerseniz ben daha kötü bedel ödetirim. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İyi günler.
Hayırdır tertip? Telefonda şifreli konuştun, hiçbir şey anlamadım.
Bu adamları bulman lazım. Ali'yi vuranlar bunlar.
Ne diyorsun ya? Şerefsizler. Sen merak etme tertip. Bak bu telefonda altı yüz seyyarın numarası var. Şimdi fotoğrafları çeker gruba atarım. Mutlaka birinin önünden geçerler.
Kardeş, bunlar şimdi para içinde yüzüyorlar ya. Batakhaneler, bitirimhaneler, kerhaneler, bilimumhanelere bakmak lazım.
Bu iş bende. Bir yere girseler buluruz.
Gelmiyor musun?
Buraya kadar gelmişken ben de eve gideyim. Şimdi Mustafa amca sorar, durduk yere yalan söylemeyelim.
Haber bekliyorum.
Ben de o iş, merak etme. Görüşürüz abi.
Sana bakacak yüzüm yok. Seni bu yatağa düşürenlerin dışarıda nefes aldığı sürece bana nefes almak haram.
Sakın öleyim deme. Anladın mı beni? Sakın öleyim deme. Ölme ki. O şerefsizleri ayaklarının altına serdiğimde bağışla diyebil. İşte o zaman millet görsün Ali'nin merhametini. Yüreğini, adaletini. Kalk da senden adamlık öğrensinler oğlum.
Hoş geldiniz avukat hanım. Buyurun oturun.
Buyurun avukat hanım. Ömer içeride Ali Ekber'in yanında, şimdi çıkar. Ayakta kalmayın.
Nasıl oldun canım? Uyuyabildin mi hiç?
İyiyim.
İyi falan değilsin kızım. Dünden beri gözünü kırpmadın. Bir yarım saat gözünü dinlendirsen. Ha? Ali Ekber'e bir şey olmaz, merak etme.
Annen haklı. Bak çok bitkin görünüyorsun. Hem Ali gözlerini açtığında seni böyle görmesin.
O gözlerini bir açsın. Ben o zaman dirilirim. Ama şimdi üstüme gelmeyin ne olur.
Sen de mi buradaydın? Erken bitmiş işin.
Ne işi?
Ali Ekber'le ilgili. Hallediyorum ben.
Ali'min ne işi var abi? Ne saklıyorsun benden?
Adile işlemlerle alakalı canım. Önemli bir şey değil.
Büyük geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Abi, Tatar'dan ses yok. Varol da hala çıkmamış halvetten.
Acıkmaz.